Evet, sessiz olun bakayım, ders başlıyor. Evladım, sizin gözleriniz niye beyaz öyle he?
En güçlü Herobrine ben olduğum için öğretmenim.
Hayır, en güçlü Herobrine ben olduğum için.
Ha, evladım siz ne diyorsunuz? Beni sinirlendirmeyin, canımı sıkmayın benim.
Olamaz ya, bunlar yine başladı. Arkadaşlar galiba sorun çıkacak. Kerem komisere yazar mısınız? Herobrine, Arda ve Rüzgar okulda sorun çıkarıyor yazın. Ve videoyu beğenin ki Kerem komisere bildirim gitsin. Abone olmayı da unutmayın. Olamaz, umarım bir sorun çıkmaz şimdi ya.
Hey sen oradaki, kimle konuşuyorsun sen bakayım?
Hiçbir şey öğretmenim, arkadaşlarımıza bir şey söylüyorum.
Tamam yeter bu kadar. Ulan siz niye boyunuzdan büyük kitaplar aldınız ya? Şunlara bakar mısınız ya? Boyunuzdan büyük kitaplar almışsınız. Neyse bakalım, dersimiz matematik. Şimdi söyleyeyim bakalım 2 kere 2 kaç eder?
En güçlü Herobrine olarak önce ben cevaplayacağım.
Hayır, bu doğru değil. Çünkü ben ondan daha güçlüyüm.
Evladım siz ne diyorsunuz? Burada yarışma yapmıyoruz. Burada soru soruyoruz, öyle değil mi? Şimdi söyle bakayım 2 kere 2 kaç eder? Ha? Nereye kayboldu bu? Nereye kayboldu? Benden izinsiz sınıfımdan kimse çıkamaz.
Bu kendini ne sanıyor? Ben ondan daha güçlüyüm. Ben de ışınlanabilirim.
Ne diyorsun sen? Daha zil falan çalmadı. Ha, olamaz, bu da gitti. Nereye kayboldu bunlar? İkisine de yıl sonuna kadar ceza vereceğim. Evet. Nerede bunlar, nerede? Yeter bu kadar. Çabuk ortaya çıkın. Nereye kayboldunuz sersemler? Nereye kayboldunuz?
İşte
He, olamaz.
Benim daha çok
buradayım.
Nereden çıktınız?
yeteneğim var.
Duvarın içine geçtiler. Anne olamaz, anne yardım edin.
Olamaz, öğretmen de kafayı yedi.
Oyamaz. Babamın bu işe yatması lazım. Gördün mü, ben senden daha yetenekliyim.
Sen çok bulursun, ben sadece duvardan değil tavandan da geçerim.
Evladım ne tavanı, ne diyorsunuz? Geçin yerinize, çabuk oturun yerinize, size sesleniyorum oğlum. Hayır olamaz, ne yapıyorsunuz lan? Oha, bunlar tavandan çıktı. Ne olmuş lan bunlara böyle, ne olmuş bunlara böyle?
Oyamaz, işler kayıştı.
Arkadaşlar umarım Kerem komiser sizin mesajınızı almıştır.
Arkadaşlar yorumlarınızı okudum. Gerçekten çok iyi beğeni atmışsınız ama bu olanlara inanamıyorum ya. Ne yapacağız bu Herobrine zengin ve fakir ailesini böyle? Neyse en iyisi gideyim de şunları bir kontrol edeyim arkadaşlar. He, ulan bunlar ne yapıyor? Havada uçuyor. Ulan havada uçan çocuklar da ne? Birbirlerini kovalıyorlar. İnanamıyorum. Ulan ben bunları nasıl durduracağım? Nasıl durduracağım? En iyisi gidip bunları ailelerine şikayet etmek.
En güçlü Herobrine ailesi biziz. Evet, kesinlikle biziz. Bizi hiçbiri yenemez, anladınız mı? Hepsini alaşağı edeceğiz. O Herobrine fakir ailesini mahvedeceğiz, yeneceğiz. Ha? Kapı çaldı, gidip bakayım.
Of hadi zengin, hadi aç şu kapıyı hadi. He, merhaba zengin.
Ne istiyorsun komiser?
Sana Rüzgar'ı şikayet etmeye geldim. Arda ile birlikte okulu birbirine katmışlar. Lütfen bu konuda çocuğuna sahip çık.
Ne? Sen benim çocuğuma ne dedin? Biraz yaklaş bakayım.
Ne olmuş ya, yaklaştım işte. Bak zengin, söylediğim gibi birazcık Rüzgar'a sahip çıkman lazım. Anladın mı? Anne Aa lan ne yaptın, ne yaptın?
Benim oğlum en güçlü herobrine çocuk. Bir daha sakın şikayet edeyim deme komiser. Defol git.
Olamaz. Bunlar gerçekten çok güçlü olmuş. Hemen kalkmalıyım. Bari fakirin yanına gideyim. Fakir beni anlayacaktır. Fakir, fakir dostum. Önemli bir konu var fakir. Ha? Bu komiser bozuntusu değil mi? Şimdi gösteririm ona gününü. Ya of, ses vermiyor. Neyse fakir benim arkadaşım, direkt gireyim eve. Herhalde müzik falan dinliyor ve beni duymadı. Neyse bakayım fakir dostum. Aa, olamaz olamaz, sen de nereden çıktın? Uzak dur yoksa seni var ya. Olamaz, herkes çıldırmış, herkes kafayı yemiş anne.
Oh be, sonunda ders bitti. Şu Arda ile Rüzgar'ı bulmalıyım. Onların eski haline dönmesi lazım artık. Nereye kayboldu bunlar? Nereye kayboldu ya? İnanamıyorum arkadaşlar. Nereye kayboldu bunlar? Dersten sonra yorumlarınızı okudum. Kerem komiser bu işin peşine düşmüş ama halledebilir mi bilmiyorum. En iyisi şöyle yukarılara bakayım. Heh, lan orada ne yapıyor bunlar? İnanamıyorum. Arda Rüzgar ne yapıyorsunuz siz burada, size diyorum.
Sen karışma. En güçlü herobrine kim, onu ortaya çıkaracağız.
Evet, şimdi savaşacağız.
Saçmalamayın. Siz arkadaşsınız, kardeş gibisiniz. Bunu yapamazsınız.
Sen karışma küçük velet, defol git buradan. Sen bizimle aynı güçte değilsin.
Evet, defol git buradan.
Olamaz, ben de bir şey yapamıyorum. Arkadaşlar çok üzgünüm, elimden hiçbir şey gelmiyor. <laughs>
Anlaşıldı arkadaşlar. Bu işi kendi yöntemlerimle çözeceğim. Nasılsa onlara bir zarar veremiyorum. Çünkü herobrine onlar. Şimdi bana yüksek bir yer lazım bu kavgayı ayırmamız için. Evet, korkunç büyücü kulesinin tepesine çıkarsam Arda ve Rüzgar'ı oradan ayırabilirim arkadaşlar. Evet bakalım, hazır mısınız? Bu kulede bayağı tehlikeli olduğu söyleniyor. Şimdi anlayacağız tehlikeli mi değil mi? Hadi bakalım, hop işte çıktık. Şimdilik bir şey gözükmüyor ama olamaz zombi, al bakayım sana aç zombi. Tamamdır. Hadi şimdi çatıya çıkmamız lazım. İşte oradalar. Buradan onları vuramam. Hadi bakalım şuradan şöyle çatıya giden yolu takip edelim. Hop olamaz, burası bayağı yüksek arkadaşlar. Acayip tırsıyorum. Hadi bakalım şöyle sarmaşıklardan yukarı. Evet hemen şöyle az kaldı. Tamamdır, neredeyse çatıya ulaştık. Şöyle de çıkalım. Şu düştüğüm hallere bakar mısınız? İnanamıyorum ya. Tamamdır, işte çatıya vardık neredeyse arkadaşlar. Hop işte burası. Sizi güzellikle uyardım, beni dinlemediniz. Şimdi mecburen dinleyeceksiniz. Hadi bakalım. Evet nişan alıyorum. Hop al bakayım. Hop sana da nişan alıyorum. İşte bu kadar arkadaşlar, tamamdır. İşte bu kadar, düştüler. İşte kavga böyle ayrılır. Başardım, yaşasın. Anne olamaz, ayağım kaydı. Hı, tamam tamam iyiyim, neyse balkona düştüm. Olamaz, burası bayağı korkunç arkadaşlar. Hadi in gidiyoruz. Hop şöyle inelim bir an önce. Hop tamamdır. En güçlü herobrine benim.
Hayır benim.
Ne oluyor orada, o sesler de ne? Ha? O da kim öyle? Olamaz Rüzgar, Rüzgar iyi misin?
Bir sessiz olun be, bir sessiz olun, neler oluyor? Başlayacağım böyle işe. Ha? Zengin.
Buraya gel fakir. Şu güçsüz Herobrine oğluna sahip çık.
Ne? Asıl sen kendi oğluna sahip çık.
Ne dedin sen, ne dedin? Seni ayağımın altına alırsam görürsün şimdi.
Bu kadar yeter zengin. Aa, al bakayım sana, al bakayım, nasıl da uçurdum seni, gördün mü?
Ben senden daha güçlüyüm, gel bakayım buraya.
Kolaysa gel de sen de beni uçur. Hadi bakalım, olamaz.
Şimdi yedim seni. Bunun göreceksin, ödeyeceksin, vereceksin bunun hesabını.
Oh, bu da çok kötü vuruyor. Gel bakayım buraya, al bakayım sana. Hadi bakalım gel buraya gel bakalım kim kazanacak.
Al bakayım, oğluna sahip çıkacaksın. Al bunu da, al bunu da.
Al bakayım, işte böyle uçururum seni. Gel bakayım buraya. Olamaz. Of, çok kötü uçuruyor. Olamaz olamaz, beni evin içine atıyor. Sen şimdi görsün zengin, al bakayım sana. İşte böyle ben kazandım.
O bu iş burada bitmez. Gel buraya fakir. O son gücümü toplayacağım, göreceksin.
Hayır, nasıl ayağa kalkabildin?
İşte böyle fakir. O, al bakayım. O işte tamamdır. Olamaz. Son gücümü de kullandım. Aa.
Oh be, tamamdır arkadaşlar. Arda ile Rüzgar'ı ayırdım ama bunu hak ettiler, kusura bakmayın. Şunları bir kontrole gideyim. Ha, ne olmuş lan burada? Arda, Rüzgar ikisi bayılmış. Tamam da zenginle fakir nasıl bayıldı? Bir taşla iki kuş vurduk. Sersemler bir de birbirleriyle kavga ettiler herhalde. Tamamdır, şimdi bunları hapse atmak çok daha kolay arkadaşlar. Ya ben bunları nasıl eski haline getireceğim? Şehri birbirine katıp duruyorlar. Sizin de desteğinizle arkadaşlar. Bunun da bir yolunu bulacağız. Neyse arkadaşlar, şunları hemen hapse atalım. Bana bak komiser, bizi bir an önce buradan çıkar. Yoksa seni var ya doğduğuna pişman ederiz.
Evet, bizi buradan çıkar. Belki sana acırız.
Üzgünüm sersemler, hiçbir yere gitmiyorsunuz, tamam mı? Herkes sizden şikayetçi. Kimmiş bakalım bizden şikayetçi olan?
Birincisi benim sersemler. Okulu birbirinize kattınız. Sizin yüzünüzden ders işleyemedim, cezalısınız.
İkincisi de benim. Sizin yüzünüzden okulda ders bile dinleyemedim. Sürekli kavga ettiniz.
Evet, gördünüz mü? Üçüncüsü de benim. Şehirde kargaşa çıkarttınız, etrafa zarar verdiniz. Bu yüzden tutuklusunuz.
Bunun hesabını hepinizden soracağız.
Evet, doğduğunuza pişman edeceğiz sizi. Üzgünüm sersemler. Kimse gelip de sizi oradan çıkaramaz, tamam mı? Arkadaşlar, bunlar sizce de tüm bu olanları hak etmedi mi? Ve bunları nasıl eski haline getirebiliriz? Herkes fikrini yoruma yazsın.
Evet, en güçlü Herobrine benim. Bunu da yazın.
Hayır, benim, beni yazın. Yok yok, bunlar adam olmayacak. Neyse bakalım Minecraft Fatih ailesi. Destekleriniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederiz. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de sizi çok seviyoruz ve hoşçakalın, güle güle arkadaşlar. Bay bay.